Hemmäňize salam dostlar. Bugün sizlere Türkmenistan'da işleýän intra V P N kodunu berjek. Indi açalyň. Intramızı açtık. Indi kodu görkezeyim dostlar. Kodumuz şu dostlar. Bunu videonun sonunda koyacak. Şunu da arkaya göçürüp bilirsiniz. Hadi işledeyin. Ve işlet dostlar. Derrewcik. Indi YouTube'a girelim. Görüşüňiz ýaly YouTube'umuz hem oňatça açdy. Derrewcik ýagny hemişeki ýaly. Dostlar, kanalymyz beş ýüz on bir agza boldy. Sag boluň. Indi dostlar alty ýüz agza bolalyň we tizräk ony we dostlar videomuzy e, begenen bolsaňyz we e, ýene şuňa videolardan köpräk gelmek üçin kanalymyza agza bolup videomuza like basmayı we dostlar hani bye bye.